Kalp masajını nasıl yapıyoruz? İman tahtasının yani göğüs kemiğinin alt ve üst ucunu belirleyerek iki eşit parçaya böleriz. Alt yarısında kalan elimizin taban kısmını yerleştiririz tam orta bölüme. Diğer elimizi kenetleriz. Parmak uçlarımız göğüs kafesine değmeden, değerse ne olur? Bası yayılır, düzgün basımızı yapamayız. Değmeden kollarımız dik, dirseklerimiz dik, vücudumuz dik. Göğüs kemiğine 5 santim kadar, yandan bakıldığında 3'te 1'i, göğüs yüksekliğinin 3'te 1'i esneyecek kadar ve dakikada 100 bası olacak şekilde 30 tane kalp masajı yapacağız. Bunu yaparken de birden 10'a kadar olan yani tek heceli rakamlarda kalbin o tik tak tik tak ritmini yakalamak için 1 ve 2 ve diye başlayacağız. Başlayalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30. 30 kalp masajı yaptıktan sonra şimdi artık sıra neye geldi? Suni solunuma. Yani 2 soluk vereceğim. Kendimi de korumam lazım tabii ki. Benden hastaya, hastadan bana bulaşıcı bir hastalık geçmesin. Öncelikle kendimi bir maskeyle koruyayım. Baş geri çene yukarı pozisyonu verdikten sonra burun kısmını iki parmağımla, baş ve işaret parmağımla burun deliklerini kapatıyorum. Ağzının tamamını ağzının içine alıp göğüs yükseltecek kadar derin bir nefes vereceğim. İki nefes verdikten sonra yine kalp masajına geçmem gerekiyor. Her defasında yine yerini belirleyerek 30 kalp masajı yapmam gerekiyor. 30 kalp masajı 2 soluk, 30 kalp masajı 2 soluk. Ne zamana kadar yapmalıyım bunu? 112'yi aramıştık. 112 gelince onlara teslim edebiliriz. 112 gelmedi, bu arada nefes geldi. Bir aksırık, öksürük, bir nefes hareketi gördüğünüz anda hemen bırakmalısınız. Bunun dışında ne zaman bırakacağız? Artık ben yoruldum, tükendim, yapamıyorum artık dediğiniz yerde bırakacağız. Bu üç durumun dışında hasta yaralı bırakmak yok. Şanslıyız. Güzel kalp masajı yaptık, suni solunum yaptık. Kişinin birden nefesi geldi. O zaman ne yapacağız? Nefes almaya başladı. Hemen baştan ayağa bir kontrol. Baş, boyun, gövde, kollar, bacaklar. Bir kontrol yaptıktan sonra tabii ki bunu neden yapıyoruz? Nefesi geldi ama bir kırığı var mı? Kanaması var mı? Onlara da müdahale edebilelim. Yaptıktan sonra mutlaka yan çevirmemiz gerekiyor ki kişi rahat nefes alsın. Kusarsa, kanama da olursa nefesi kapanmasın.